Dostlar, Av Dünyama hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere LRF ve spin avlarında kullandığımız silikonlara ve karideslere klipsiz düğüm tekniğini göstermek istiyorum. Bu düğümün amacı ve avantajı arkadaşlar, aksiyon esnasında esnekliği bozmaması, silikonların yumuşaklığını koruması ve daha avcı bir şekilde suda kuyruk sallamasıdır. Dezavantajı ise sahteyi değiştirmek istediğimizde klips gibi hızlı olmayacaktır. Ama bu düğümü öğrendiğimizde 30 saniyede bağlanabilen bir şey olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. İlla ki klips ile ben düğümlerimi atacağım diyorsanız da şöyle 0 numara en küçük boy klips kullanmanızı tavsiye ederim. Ama ben gece ve gündüz avlarında silikon ya da karides kullanacağım zaman özellikle LRF ve light spin avlarında bu düğümü tercih ve tavsiye ederim sizlere. Bir de özellikle florokarbon misina kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Suda görünmemesi ve daha güçlü oluşundan kaynaklı her zaman artı bir avantajı vardır. Şimdi düğümümüze geçeceğiz dostlar. Evet dostlar, bağlayacağım karides şöyle Pandora Caridina E026 modeli, modifiye ettiğim bir şekil. Atacağım düğümü de arkadaşlar florokarbon Pandora Ice misina 0.26'lık kullanıyorum. Şöyle öncelikle dostlar, düğümü atmadan önce şöyle tam kıstırmayacağım şekilde bir düğüm atıyorum. Tam kıstırmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyoruz bunu. Daha sonra karidesimizin zokasından geçiriyoruz. Şu kıstırmadığımız düğümü arkadaşlar zokaya çok yaklaştırmayacağız. Bunu daha sonra elimizle ayarını vereceğiz. Daha sonra tam kıstırmadığımız düğümün içerisinden misinemizin ucunu iki sefer geçireceğiz arkadaşlar. Geçirdikten sonra şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, eğer ki şu ince şeyi kıstırdığımızda bu halka buraya yaklaşacaktır. Eğer ki bunu buraya çok yaklaştırırsak bu işlevini görmeyecektir arkadaşlar. Şu kadarcık bir mesafede olmasını kesinlikle tavsiye ederim. Oltadan gelen misinayı çektiğimizde ise bu düğüm kilitlenecek ve olduğu yerde, yani tam burada kalacaktır arkadaşlar. Ondan kaynaklı ben birazcık şöyle halkamızı zokamıza doğru yanaştırdım. Görmüş olduğunuz gibi burada bırakacağım. Ve en önemli kısım arkadaşlar, düğümü tam kıstırmadan önce burayı ıslatacağız. Islatmazsak biz bu düğümü esasında çektiğimiz zaman burada bir yanma olacak ve küçük balık dahi vursa burada zedelenen ipimizi ya da misinemizi koparacaktır arkadaşlar. Bunu ıslattığımızı varsayalım. Sonra oltadan gelen ipi çektiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu buraya kilitlenir arkadaşlar.
Aynen bu şekilde. Bitti arkadaşlar. Bunun işi bu kadar. Bunu kolay kolay yani 1 kiloluk 2 kiloluk balık koparamayacaktır. Şöyle daha sonra fazlalığını da şuradan keseceğiz. Tam dipten hiçbir zaman düğümlerinizi kesmeyin. Bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir halka var. Her aksiyon verdiğimizde arkadaşlar bu esneklik devam edecektir. Yumuşaklık devam edecektir. Ondan kaynaklı klips düğümlerinden her zaman avantajlı diye düşünüyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer buna klips bağlasaydık her aksiyonda direkt sistemi alacağı için direkt aksiyonda gelecekti ve yumuşaklığını kaybedecekti, esnekliğini kaybedecekti. Ondan kaynaklı da silikonumuzun işlevini göremeyecekti arkadaşlar. Ben bundan kaynaklı bu düğümü kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Evet dostlar, size bir de klips düğümünden hızlıca bahsetmek istiyorum. Sonra ikisini şöyle bir karşılaştıralım. Şu aynen bu şekilde burada dursun. En küçük LRF klipsimizi 0 numara şöyle karides silikonumuza taktık arkadaşlar. Şu şekilde. Eğer bunu buraya taktığınızda düğüm yaparsanız daha kolay olacaktır sizler için. Benim her zaman bağladığım yöntem arkadaşlar. Şöyle halkadan geçirdim. Şurada şöyle yuvarlak olmasını sağlayacak şekilde tuttum arkadaşlar. Ve misinemi şöyle dolamaya başlıyorum. 4 sefer ya da 5 sefer, fazla yapmayın arkadaşlar. Yaptık. Daha sonra şu misinemizin ucunu arkadaşlar parmağımızın altındaki halkadan geçiriyoruz. Geçirdikten sonra burada bir halka daha oluştu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şunun da hemen içerisinden şöyle misinemizi geçiriyoruz. Ve şurada tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Burada arkadaşlar şu misinemizin ucunu şu klipsimizin oradan tutuyoruz. Şurayı ıslamamız gerekiyor. Islamazsak yine aynı sistem. Misinemiz yanacaktır. Küçük balık dahi vursa bu zedelenen yerden kopma yaşayacaksınız arkadaşlar. Ondan kaynaklı şuradan ıslattığımızı varsayalım. Çektiğimizde cüp diye oturacaktır. Daha sonra şu küçük ip misine parçamızı da çektikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine her zamanki gibi dipten kesmemenize dikkat edin. Hiç kesemedik. Evet. Şimdiki farkı görelim arkadaşlar. Direkt bağladığım düğüm ve şöyle hafif yumuşak bıraktığımız düğüm. Bunun kararını siz de daha iyi verebilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi aksiyon alacaktır. Daha orijinal alacaktır ama vurdurduğumuz anda hemen titreşimi alacaktır arkadaşlar. Bunda biraz daha geç alacaktır. Ondan kaynaklı böyle yumuşaklığını, zarifliğini, şu kuyruk aksiyonunu koruyacaktır arkadaşlar.
Ben bunu LRF ve light spin avlarında kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Bunu da kullanmaya başladım arkadaşlar ben. Dostlar, anlatacaklarım bu kadardı benim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bol trofeli avlar dilerim.